Herkese merhabalar, ben Çağatay Güney. Google Benim İşletmem ikinci video eğitim serisine hoş geldiniz. Bugün profilimizi birlikte düzenleyeceğiz. Profil düzenlerken hangi ayarları yapmamız gerekiyor bunu göstereceğim. Öncelikle işletmeyi posta olmadan, bir posta kodu gelmeden onaylayalı bir iki saat oldu. Peki o süreçte neler oldu onu paylaşayım. Öncelikle işletmenin onaylandığına dair bir mail geldi ve mailde Google arama ve haritalarda gözüküyorsunuz diyor. Bu şey gibi birisi navigasyon tanıtım X dijital yazdığı zaman karşısına ben çıkıyor olacağım. Direkt adresimi oradan bulabilecek. Onun dışında Google arama sonuçlarına gözükeceğim ki nasıl gözüktüğünü şimdi de göstereceğim. Aşağıda gelen mailde aramada görüntüleyin dediğiniz zaman gördüğünüz gibi sağ barda o iletişim alanında bizim bilgilerimiz gözüküyor. Ama bu bilgiler tabii ki yetersiz. Mesela iş saatlerimiz yok, onun dışında mail adresimiz yok ya da kendimiz hakkında bilgi paylaşmadık. Ama web sitem olduğu için direkt web sitesi deyip bu şekilde erişebiliyoruz. Hatta açılsın. Direkt tıklandığında neler olduğunu da göstermiş olayım. Mesela direkt web sitesine bağlandı. Burada yol tarifi seçeneği var. Lokasyon kaydetme gibi seçenekler de geldi. Burayı uzatmadan ben direkt yapılacak düzenlemelere geleyim. Tekrar Google Benim İşletmem yazıp hatta onu da isterseniz birlikte gerçekleştirelim. Doğrudan Google Benim İşletmem yazdık. Profile giriyoruz. Oturum aç diyoruz. Bir Gmail hesabıyla oturum açıyorsunuz. Ardından daha önce de bahsettiğim gibi bakın burada hani doğrulama gereken alanlarım da var. Çok çok önce açtığım. Burada Tanıtım X Dijital profili incele diyoruz burada. Ardından tekrar bize bu sağ bara ekledi. Tek fark burada fotoğraf ekleme veya bunun gibi seçenekler çıktı. Buradan aşağı kaydırıp iş bilginizi düzenleyin diyelim. Burada bize reklam kategorisi açıklama. Mesela biz kimiz?
Bu bilgileri giriyoruz.
Bu arada bu bilgileri ben şu an için sadece görünmesi amacıyla yazıyorum. O yüzden mümkünse hakkınızda olan veya sunduğunuz hizmetleri muhakkak burayı düzgün bir biçimde yazın. Benim gibi yazmayın. Bu 10 dakika içerisinde onaylanacağını söylüyor ama spam herhangi bir bilgi girmediğimiz için onaylanacaktır. Burada kuruluş yılı diyor. Ben çok çok yeni kurulmuş bir işletmeyim. 2022 Mart ayında kuruldum. 4 Mart'ta. Özür dilerim, 4 Nisan'da. 4 Nisan'da evet. 4 Nisan. Bazen karıştırabiliyoruz.
Web sitemizi zaten daha önce girmiştik. Aynı zamanda Google ile de web sitesi açabiliyorsunuz ama profesyonel gözükmeyen bir web sitesi. Bunu da sonraki eğitim videolarında gösteriyor olacağım. İşletmenin konumu doğru mu? Doğru. Hangi bölgelerde hizmet verdiğimizi bir önceki videoda da girmiştik. Fakat dilerseniz bunu genişletebilirsiniz. Sadece bir önceki videoda şunu söylemiştim. Biraz daha belirli lokasyonlar gözüküyor demiştim ama buraya tıkladığınız zaman mesela neresi yazalım? Yıldız Tabya Mahallesi. Mesela bakın burada İstanbul Gastronomi Yıldız Tabya Mahallesi gibi gözüküyor. Aslında bunu bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Hem de bu sayede o yanlış bilgiyi düzeltmiş olayım. İptal edelim çünkü ben tüm Türkiye'ye hizmet veriyorum. Çalışma saatlerimiz nelerdir? İsterseniz bilgi vermeyebiliyorsunuz ama benim bu noktada muhakkak şöyle bir tavsiyem olacak. İşletme saatlerini girin arkadaşlar. Çünkü bir anda gece hiç olmadık bir saatte gelen telefonla uyanma ihtimaliniz var. Çünkü orada 7/24 açık gözükecek ya da hiçbir bilgi gözükmeyecek. Hiçbir bilgi gözükmüyorken de arayan kişiye kızamazsınız. Ama derseniz ki ben 24 saat açık olacağım. Herhangi bir işletme saati göstermeden veya yine işletme saati gösterip buradan mesela pazartesi günü açıksınız değil mi? Saat kaçta kaç arasında açıksınız? Buradan 0-24 saat deyip direkt 24 saati de seçebilirsiniz. Ama biz 09.30 18.30 yapacağız bunu. Buradan bu saati kopyalayın isterseniz. Böyle minik bir trik olmuş olsun.
Daha sonra yapıştıra yapıştıra ilerleyelim. Bu kısımları elbette hızlandıracağım daha fazla sıkılmamanız için.
Arkadaşlar mesela derseniz ki işte biz öğle yemeğine ekipçe çıkıyoruz veya günün belli saatlerinde ofiste olmayabiliyoruz. O zaman buradan artıya basıp buradan da 12.00 13.00 diyebilirsiniz. Yani çünkü şey çok kötü bir durum. Düşünsenize bir müşteri kapınıza kadar geliyor ve gelen müşteri sizi o an orada görmüyor ama bu saat aralığını görürse en azından bunun bilincinde olmuş olur. Bu tekrar gösterilmesi için şimdilik bu şekilde kalacak. Ardından kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözükecek. Fakat bu belli bir onaydan geçtikten sonra gerçekleşecek. Tatil günleri evet mesela 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Resmi tatillerde kapalı olacağız elbette. O yüzden resmi tatillerde böyle tarih ekle diyerek öncesinde girebilirsiniz. Ya da ilerleyen aşamada Google zaten size işte 23 Nisan, 19 Mayıs, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'ndan önce size mail atıyor. Bugün açık mısınız diye. Oradan girip de anlık olarak da güncelleyebilirsiniz. Tabii eğer o günlerde açıksanız da herhangi bir şartma yapmanıza gerek yok.
Bu daha fazla saat ekle kısmında biraz daha pazarlama kısmına kalmış bir alan. Örnek veriyorum, bir restoransanız mesela kahvaltı saatiniz olabilir. Öğlen yemeği veya farklı bir seçenek olmuş olabilir. Onları da yine buradan işaretlersiniz. Mesela işletme hakkında. Ardından kaydet demeyi unutmuyoruz. Çünkü dediğimiz gibi yine burada da inceleme yapılacak. Ve geldik diğer alana. Aslında en önemli alanlardan birisi burası. Mesela diğer işletme hakkında diyor. Burada bize belli başlı sorular sorabiliyor. Mesela burada ne diyor? İşletme sahibi kadın olduğunu belirtiyor. Hayır. Çünkü şey var. Eğer bir kadının kurduğu bir organizasyonsa Google haritalarda kadın yönetici veya bir kadın tarafından kurulmuştur diye gözüküyor. Kaydedelim. Eğer işletmeniz biraz daha özel insanlara karşı açıksa, mesela tekerlekli sandalyeye uygun giriş var, tekerlekli sandalyeye uygun oturma düzeni var gibi gibi. Bunlar o insanlar için evet hassas bir nokta. Eğer varsa bunu muhakkak işaretleyin veya bir restoransanız ya da kullanıcıların veya müşterilerin direkt sizin mağazanızdan hizmet alıyorlarsa evet bunları muhakkak işaretleyin. Ama maalesef bizim ofiste yok. Ve bence en keyifli kısma geldik. Çünkü ben aslında Balat Hızır Çavuş Mahallesi benim resmi ofis adresim olsa bile orası bir sanal ofis. Resmi iş adresim. Ama ben home office çalışıyorum. Bu yüzden çoğu zaman görüşmelerimi online yapıyorum. Buradan kaydet diyorum. Gerçek mekanda hizmet sunuluyor. Evet, talep olursa gidiyorum. Ancak genellikle müşteri dediğim gibi ben ziyaret ediyorum. O yüzden buradan da kaydet diyoruz doğrudan. Planlama seçeneğine geldik. Gelinmesi için randevu gerekli mi? Evet, gerekli. Burada sunulan olanaklar seçeneği var. Mesela işte unisex bir tuvalet var. Evet, var. Bu sorular anormal gibi gözüküyor biliyorum. Özellikle işletmenizin hangi işletme olduğuna bağlı olarak ama şunu unutmamak gerekiyor. Bir restoransanız, bir alışveriş merkeziyseniz, bir butikseniz evet bu tip sorulara insanlar önem verebiliyor. Ve unutmayalım, tüm işletmelerin var olma sebebi sadece müşterilerin olmasıdır. Buradaki işlemler aslında bu kadar. Ve gördüğümüz gibi saatler güncellendi. Diğer güncellemeler burada. Bir sayfayı yenileyelim. Onaylanmış mı? Şu an için onaylanmamış. Sanırım bir miktar daha vakit gerekiyor.
Ama gördüğünüz gibi girdiğimiz bilgilerin hepsi burada. Eğer videodan bir şeyler öğrendiyseniz ya da bir işinizi kolaylaştırdıysa kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Esen kalın, hoşça kalın.